Evet, denize burada girmeye karar verdik. Burası belediyeye ait. Hemen Apollon Tapınağı'nın biraz ilerisinde 500 metre kadar falan. Manavgat Belediyesi'ne ait Nar Beach'te gireceğiz. Şezlonglar ve şemsiye var. Şimdi fiyatlarını öğreniriz. Ay çok hoş duruyor deniz. Soyunma kabini ve tuvaleti de mevcut. Güneşten pancar gibi oldum. Ağzım gözüm yamuldu yemin ediyorum. Bu arada şezlongların fiyatları 10 liraymış. Bir şezlong 10 lira. İnanabiliyor musunuz? Harika. Harika ötesi harika. Değil mi Yavuz? Fiyatları çok uygun. Nar Beach'te Yavuz ilerliyor, ilerliyor. Az önce ta bak tam şuradaydı ve hala boyunu geçmemişti. Tam böyle çocuklu aileler için harika bir beach gerçekten. Boy ver. <laughs> Rüzgar Ali de kumla oynamanın keyfini çıkarıyor.
Çekilin yoldan, çekilin yoldan.
Bu da deli. Tunay şortun düşmüş. <laughs> Kanalım artı 18 oldu şu anda. Rüzgar Ali. Oh. Orada biraz daha çekim yapsak muhtemelen beyin kanaması falan geçirebilirdim. İnanılmaz derecede bir sıcak oluştu birdenbire. Şu anda Nar Beach'teyiz. Ve şezlong fiyatları burası belediyenin olduğu için çok uygun. Ne kadar? Bir şezlong 10 lira. İnanılmaz bir fiyat. Çok güzel. Kaşım gözüm oynamış yerinden. Şimdi ben de denize giriyorum. Hadi gidelim. Gitmiş zavallım. Bir saattir bana boy veriyor güya hani ne kadar. Nerede bak dur bir dakika. El sallıyor. O kadar uzakta ve hala boyunu geçmemiş. Görebiliyor musunuz? Yakınlaştırayım biraz. Bak bak. Şu Yavuz. Ben kamerayı göremiyorum ki. Abi benim elim gelince kamera gidiyor. Neyse işte. O kadar ne kadar diyeyim? 500 metre midir? Değil. Bilmiyorum. Normalde biz ince kumlu denizleri sevmeyiz ama burada inanılmaz keyif aldık. <laughs>
Geçen
Ya yolu ne yaptınız? Ne güzel yol yapmışız buradan.
bir şey olmaz ya.
<laughs> Rüzgar Ali bana bir döner misin anneciğim?
Aa!
Eyvah.
Eyvah! Ne yapıyorsun?
Gel Rüzgar, gel abi buraya.
<laughs> Yavuz çareyi suya atlamakta buldu. Ay ben senin gölgeni severim Nesi? Kendimle bu kadar seven bir insan var mıdır bilmiyorum yani. Bana atla. Ben gidiyorum ya.
İyi nişancılık.
Ne oldu Rüzgar? Atla sen de denize. Telefon atlamış, çek sıkası.
Burası Side Kültür Evi. İçinde ne var hiç bilmiyorum. Aa bak orada çok güzel salıncak var. Sallanalım mı girip? Aa kapalıymış giriş.
Belki açıktır.
Yani Türkiye'de bir şey varsa zaten muhtemelen ya kapalıdır ya restore ediliyordur.
Nereden bilelim?
Uzaktan bakmakla yetindiğimiz bir alandır orası. Denize girdiğimiz o Nar Beach'in hemen ilerisinde böyle çok şık kafeler ve bir başka bir plajlar daha var. Burada yine belediyeye ait yine 10 lira muhtemelen. Carpe diem.
Önce videodayım. Konuşacağım mı?
Ha?
Konuşacağım mı videodayım?
Ha videoda mısın? <laughs> Ne konuşayım?
Ne bileyim.
Nar Beach değil. Nar. Aa, bir de nar demek demiştim bak videonun başında. Gördünüz mü? Bu kız biliyor bu kız. Bu kıza güvenin. Yemeyecek kadar acıkmış bizimkiler. Hemen bu şeye girmeden antik kent buradan görünüyor. Oraya girmeden hemen böyle sağ tarafta bir Burger King var. Karşısında McDonald's var. Orada şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Açıyor baba açsın. Ver baba açsın.
Normalde bunlar zararlı yiyecekler ama şu anda yiyeceğiz. Tatildeyiz çünkü.
Açsın baba açsın.
Burada girip yiyebilirsiniz. Gayet de ucuza mal olur. Ya burası benim geçen geldiğimde de hayran kaldığım bir el yapımı bir şeyler yapan bir dükkan. Burada saat şu anda kaç Yavuz? 6:30-7 falan civarı ve gün batımı turları var şerit boyunca. Fiyatları da 3 euro. Her zaman biliyorsunuz ki euro endeksi değişir fiyatlar. Şu anda 50-55 lira gibi bir şey yapıyor sanırım. Biz gitmedik çünkü gerçekten çok yorulduk. Çarşıyı birazcık çekip dönüş yapacağız. Side'de şu anda ayrılacağız. Bu en son geldiğimiz noktası. Bu sabah denize girdiğimiz Nar Beach. Buradaki bütün beachlerin adı Nar Beach'miş zaten, belediyeye ait olanlarınki.
1, 2, 3, nar 1, nar 2, nar 3 diye gidiyor.
Aynen Nar 1, Nar 2, Nar 3 diye gidiyor.
Burası ikinci Nar Beach.
Burada fotoğraf çekini mutlaka gelince. Apollon Tapınağı'ndan dümdüz geliyorsunuz. Burada fotoğraf çekilmeden gitmiyorsunuz. Şimdi biz o sabahki gördüğümüz diğer videoda muhtemelen olacak şeylerle Tunay ne diyordun sen onlara?
Ne diyorum?
Arti. Araba trenlerle diğer uç noktaya gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ati'ye biniyoruz. Neden de dedim? Ben zaten dedim. Neyse. Ati hem tekerlekleri var. Bir de vagonları var. O yüzden ona Ati diyorum. Şimdi atı ne? Ana yerine biniyoruz. Anne ben en ön yere geçeyim.
Tamam.
Sen babanın yanına geç.
Sanırım hızlı gidecek ama neden zıt konuşuyorsun?
Gel sen babanın yanına geç. Tamam, bitti kadar.
Ben annemle zıt mıyım? Yoksa eş miyim? Yorumlara yazmanızı istiyorum.
Pınar, senin çektiğin videolar aşırı.
Bay bay.
Bu Manavgat Belediyesi'ne ait olan otobüslere bindik. Bunlar kişi başı 5 lira. Birazdan hareket edeceğiz. Zaten çok kısa bir mesafe. Sırf böyle ama görüntüsü güzel diye. Side videomuzun sonuna geldik. Buradan sonra da zaten evimize gidiş yapacağız muhtemelen.
Bay bay.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Side bir videomuzun sonuna kalmayı unutmayın. Hepsi birbirine bağlantılı da duruyor diye düşünüyorum.
Evet. Ve kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Hoşçakalın.
Yoksa tartışırız.
Burayı da çek peki buradan.
Şu en son bu bizi otobüsün bıraktığı noktada böyle develer var. Ama develere binip resim çekmek bana her zaman çok saçma gelmiştir. Şuna bak ya, ne alaka yani. Ultra saçma bir hareket gibi geliyor bana, bilmiyorum. Sana. Yani
Turizm amaçlı hayvanlar kullanılmasına karşıyım.
kesinlikle yani şunu resim çekilmek için şu hayvana bak ya. Bu hayvan bunun için mi sence <laughs> doğmuş yani? Birileri gelsin benim üstümde resim çekilsin. Çok hayvanları saçma sapan kullanan bütün her şeye karşı. Buna da karşı.
Rüzgar gidiyoruz gel.
Gel gel.
Canım sıkıldı buna.